Meclisin açılmasına yönelik heyecanla beklenen konulardan biri, taşeron işçilere kadro düzenlemesi. Uzun süredir kadro bekleyen milyonlarca vatandaş bu gelişme ile yeniden umutlanmış durumda. Geçici işçilere kadro düzenlemesini içeren kanun teklifinin resmi gazetede yayımlanmasının ardından taşeron işçilere kadro düzenlemesinin mecliste ne zaman görüşüleceği merak konusu oldu. Ancak henüz net bir tarih verilmemiş olması, taşeron işçiler arasında belirsizlik ve endişe yaratıyor. Uzmanlar, ikinci torba yasasının taşeron işçilere kadro düzenlemesini de kapsayacağını ifade ediyorlar. Bu torba yasa, aynı zamanda memurlara 3600 ek gösterge artışı, SSK ve Bağ-Kur primlerinin eşitlenmesi gibi önemli konuları da ele alacak. Dolayısıyla, taşeron işçilere kadro düzenlemesi, ikinci torba yasa kapsamında ele alınacak ve önümüzdeki dönemde mecliste görüşülecek. Taşeron işçiler, bu düzenlemeyle birlikte çalışma şartlarının iyileştirilmesini ve güvence altına alınmasını bekliyorlar. Geçici ve belirsiz istihdam koşullarından kurtularak kadro sahibi olmak, iş güvencesine sahip olmak ve sosyal haklardan yararlanmak için taşeron işçiler, kadro düzenlemesinin bir an önce gerçekleştirilmesini talep ediyorlar. Türkiye genelinde yaklaşık 90 bin taşeron işçisinin bu düzenlemeden yararlanması öngörülüyor. Bu düzenleme, taşeron işçilere umut ve heyecan verirken, kesin bir tarih belirtilmemiş olması nedeniyle beklentilerin tam olarak karşılanıp karşılanamayacağı konusunda belirsizlik devam ediyor. Taşeron işçilerin gözü kulağı meclisin açılmasında ve torba yasa içerisinde yer alacak kadro düzenlemesinin hızlı bir şekilde ele alınmasında. Bu nedenle, taşeron işçiler ve diğer ilgili taraflar, konuyu yakından takip etmeye devam ediyorlar. Henüz net bir tarih verilmemiş olsa da, umutlar torba yasanın en kısa sürede ele alınacağı yönünde. Ancak, resmi bir açıklama yapılmadığı için tarih belirsizliği devam ediyor.